Herkese merhaba arkadaşlarım. on yedi Nisan Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nun yedi koşulu bir programı ile sizlerleyiz. Özel sebeplerimizden dolayı bir aylık bir ara vermiştik ve bugün için ilkbahar yaz sezonunun açılmasıyla birlikte Ankara Hipodromu'nda üçüncü yarış gününün altılı ganyan tahminlerini sizlerle paylaşacağız. İkinci koşu itibariyle başlayacak olan altılı ganyanda toplam elli dört safkan mücadele verecek ve saat on dört otuz itibariyle start alacak altılı ganyanda şart iki mücadeleyle başlayacak. iki bin yüz metre kum pistte dokuz Arap atı koşacak ve ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Altılı ganyanın ilk ayağından en şanslı safkan konumunda olan iki numaralı Atlı Bey diyeceğiz ki son yarışını kazanan bu safkan Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak ve ihmale gelmeyecek bu safkanımız kuponlarda mutlaka bulunmalı diyoruz ve en yakın rakibi son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğendiğimiz Ayhan Kurşun idaresinde start alacak olan dört numaralı Akağaç diyeceğiz ve bu ikilinin arkasına ise yedi numaralı Hızlı Kuruş ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız ve sıralamamız iki, dört ve yedi. Altılı ganyanların ikinci ayağı maiden bir yarışla sonuçlanacak. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesinde ilk olarak start aldığı ilk yarışından ikinci olarak ayrılan Özcan Yıldırım idaresinde start alacak olan on numaralı Çipçe Aracı ekürüsüne ait ki bu safkanımız çok e, natif Kaan temsilcisi ol-, olmasıyla birlikte kuponlarda bulunması gereken safkan konumda. En yakın rakibi son iki yarışı kazanmaya çok yakın koşullarıyla beş numaralı Lakers diyeceğiz ve son olarak sürpriz şansı verdiğimiz bir numaralı Baba Sergen diyoruz ve sıralamamız on ve beş ve bir. Altılı ganyanlarımızın üçüncü ayağı handikap on dört mücadele bin beş yüz metre kum pistte sonuçlanacak. sekiz İngiliz atının mücadelesinde ilk olarak son yarışını ölçü almadığımız Apprentice ile start alacak olan iki numaralı Feyman Abi diyeceğiz ve en yakın rakibi kilos, kilosundan etkilenmeyeceğini düşündüğümüz bir numaralı Bartolomeo diyeceğiz ve son olarak yedi numaralı Nala koşan hafif kilosunu değerlendirmesini beklediğimiz safkansa şablonumuzun üçüncü sırasında yer aldı. Altılı ganyanlarımızın dördüncü ayağı şart beş iki bin iki yüz metre çim pistte sonuçlanacak. İlk olarak formda olduğunu düşündüğümüz son iki yarışını, hatta son üç yarışını ölçü almadığımız beş numaralı Juno Moneta Mücahit Bayır idaresinde start alacak bu safkan Cavcav ekürüsüne ait olmasıyla birlikte bugün için şablonumuzun ilk sırasında yer aldı. En yakın rakibi Ayhan Kurşun'la start alacak olan iki numaralı Demir Kurt diyeceğiz ve her ne kadar yüz kırk altı günlük bir ara vermiş olsa da üç numaralı Kingsman Popular Diamond temsilcisi olmasıyla birlikte şablonumuzun üçüncü sırasında yer aldı ve ayrımsız sıralamamız beş, iki ve üç.
Altılı ganyanlarımızın beşinci ayağı tabela ayağı dediğimiz bu ayak şart dört bin beş yüz metre kum pistte yedi Arap atının mücadelesiyle sonuçlanacak ve burada tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da son iki yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. altı numaralı Samberg koşuyu kazanmasını beklediğimiz safkan günün bankosu sayın dostlarım. Altılı ganyanın son ayağı ve e, günün son çim yarışı kısa vade yedi dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte Ankara Barosu kupalı koşuda e, birincilik mücadelesi verecek ve burada ilk olarak altı numaralı Hilal Sultan Mehmet Akyolcu dersinde start alacak bu safkanımızın çimdeki son yarışını, hatta son iki yarışı kazanmaya çok yakındı. Bugün için rakiplerinin en şanslı safkan konumunda olduğunu düşünüyoruz. En yakın rakibi son dört yarışın dördünü de tabela içerisinde geçirmişti. Luxor temsilcisi olan beş numaralı Heart of Hüsnü Saadettin Boyraz idaresinde start alacak bu safkan altı numaralı Hilal Sultan'ın en yakın rakibi olacaktır. Bu ikinin arkasına ise ekürlerden en şanslı safkan konumunda olan yedi numaralı Mandalorian Özcan Yıldırım'la start alacak bu safkanımız son yarışını kazanmıştı ki dördüncü olarak dokuz numaralı Popular City diyeceğiz. Bu safkanımız da son yarışını birincilikle tamamlamıştı. Beşinci olarak on numaralı Prenses Zülal diyeceğiz. Bu safkanımız her ne kadar yüz seksen bir günlük bir ara vermiş olsa da Torok temsilcisi olmasıyla birlikte bugün için sürpriz şansı verdiğimiz bir diğer safkanımız. Son olarak Ahmet Çelik idaresinde start alacak olan yirmi günlük bir dinlenmenin ardından bir numaralı Macau bir Yonaguska temsilcisi olmasıyla birlikte bugün için yine bu koşuda şans verdiğimiz şablonumuzun altıncı sırasındaki safkanımız ve sıralamamız altı, beş, yedi, dokuz, on ve bir. Bugünkü Ankara değerlendirmelerimiz bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.